Ameliyat bittikten sonra vücudun toparlanma aşaması var. Bildiğim kadarıyla siz azotlu anestezi vermiyorsunuz, sadece oksijenle uyutuyorsunuz. Ameliyat sonrasında hızlı toparlanma sürecini anlatır mısınız?
Ameliyat sonrası dönem ayrı bir dönem. Ama ameliyatla başlayan bir stres dönemi var. Bu stres ameliyattan çıkıp ağrısının azalması veya ağrısızlıkla azalan bir stres oluyor. Fakat sonrasında ameliyattan sonra veya birkaç ameliyat geçirmiş hastalarımızda bir yorgunluk oluyor. Farklı fiziksel düşüşler olabiliyor ve bunlar da bizim kliniğimizde en çok N A D tedavisinden fayda gördüklerini söyleyebilirim.
Hocam inanılmaz bir konuya değindiniz. Biliyorsunuz Harvard'da çok uzun yıllar önce, otuz kırk yıl önce yapılmış çalışmalar N A D e, molekülünün yaşamı uzattığını kanıtlamış ve David Sinclair bildiğim kadarıyla dünyanın en e, ünlü profesörlerinden bir protokol ortaya koymuş. N A D'ın yaşamı uzattığına dair ve kişilerde bilişsel fonksiyonları geliştirdiği, demansı önlediği, Alzheimer'ı önlediğine dair büyük bir araştırmayı ortaya koymuş ve bu bayağı da uzun yıllarlık bir araştırma. Türkiye'de N A D protokollerini birebir uygulayan tıp merkezimiz var. N A D protokollerini bize birazcık daha açar mısınız?
Şimdi N A D dediğimiz nikotinamid adenin dinükleotit denilen bir madde. Bu madde hücresel düzeyde işlem yapan bir madde. Sadece Alzheimer sinir hasarı olarak bunu düşünmeyelim. Bu metabolizmayı etkileyen bir şey. Artı karaciğer, safra, bağırsak arasındaki geçişte çok önemli bir metabolizma. Hücredeki enerji düzeyini artırıyor. Damarlarda nitrik oksit seviyesini artırıyor.